Evet sevgili gençler, 6. sınıf Türkçe kitabımızın 30. sayfası Canım Kitaplığım adlı parçamızın 30. sayfasındayız. Diğer sayfaları yaptım. Bu videonun altındaki linkte bulabilirsiniz. Tüm sayfaları tek videoda topladım bir de arkadaşlar. İsterseniz o videoyu izleyebilirsiniz. İsterseniz tek tek sayfayı izleyebilirsiniz. Abone olup yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, 30. sayfamızda 5. etkinlik diyor ki, bir gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane grafik var. Aşağıdaki grafikte bir kitaplıktaki kitap sayıları kitap türlerini göstermiştir. Bu grafikten hareketle grafiğin altındaki cümleleri yer alan boşlukları doldurunuz. Grafiğe bakarak doldurunuz diyor arkadaşlar. Grafiğe baktığımız zaman kitaplıkta en fazla hikaye türünde kitap varmış. En az kitap sayısı şiir ve makale türünde imiş. Evet, şiir ve makale eşit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu makale, şurası şiir. Beşer taneymiş. En fazla 25 tane ile hikaye gördüğünüz gibi. Ondan sonra en fazla 20 tane ile roman gördüğünüz gibi. Şiir ve anı türündeki kitapların sayıları toplamı deneme türündeki kitap sayısına eşittir. Denemede demek ki 10 tane, 15 tane varmış. Evet, şiir, makale, 5, 10, masal, deneme türündeki kitaplar deneme türündeki kitaplara eşittir diyor. Deneme türü nerede? Denemeyi bulalım. 15. Ne diyor? Şiir ve makale. Şiir ve makale 5, 10. 10 tane olması lazım. Burada bir sıkıntı var. Kime eşittir? 10. Ne var arkadaşlar? 10 masal var. Masal olmalı. Masal olmalı. Masal olmalı. Yanlışlık var burada. Hemen düzeltiyorum. Hemen düzeltiyorum. Masal türündeki kitap sayısına eşittir. Çünkü masal 10 tane, şiir 5 tane, makale de 5 tane. Masal olacak şurası sevgili gençler. Masal türündeki kitap sayısına eşittir. Şiir ve makale türlerinin kitap sayıları arasındaki benzerlik, şiir ve makale türündeki kitap sayıları arasındaki benzerlik anı, şiir ve makale, şiir ve makale ne birbirine eşit. Kimle kim eşit o halde? Masal ile anı birbirine eşit. Evet, benzerlik anı ve masal türleri arasında da görülmektedir. Evet, onlar da birbirine eşit. Buna göre, bana göre bir kütüphanede bu kitap türlerinden en fazla roman bulunmalıdır. Evet, bu istek. En fazla roman bulunmalıdır diyor. Şimdi ona romanda grafikten çıkarılmamış, bu kişinin isteğine göre yapılmış sevgili gençler. Evet, geçelim bakalım 6. etkinliğimize. 6. etkinlikle ne diyor? Dize başlarındaki harflerden hareketle aşağıya kitap sevgisi temalı akrostiş bir şiir yazınız. Akrostiş ne demek arkadaşlar? Baştaki kelimeleri, harfleri okuduğunuz zaman bir başlık çıkar. Neymiş? Canım, kitaplığım. Evet, baş harfleri okuduğunuz zaman canım, kitaplığım olur. Can verir kitap okumak, artık dünyam çok renkli. Ne yapıp edip başlamalı kitaplara şeklinde başlayıp devam eden ve Paranın veremedikleridir tüm bunlarla biten bir akrostiş şiiri arkadaşlar. Bu şekilde yazılmış. Evet, 30. sayfadaki etkinliklerimiz de bunlardan ibarettir arkadaşlar. 31. ve sonuncu sayfaya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım siz de benimle beraber gidelim 31. sayfaya. Bunu yazın, bitirin. Bu videonun altında 31. sayfaya tıklayın. Hoşça kalın.